Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanında senin adın ne olsun?
<laughs> Osman olsun.
Yanında Osman var. Osmanlı var. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani en son bu arada Nani çıkarmıştım. Hikayesini anlatayım. Şuradaki büyük kutudan 3 yazdı ve 45 altın çıktı. En sonunda bir parıldama oldu. Ben Gale'ın ikinci yıldız gücü zannettim ama Nani çıktı. Neyse. Oyuna geçelim. Ama Nani çok fazla vuruyor. Bir de Nani'min biraz seviyesini atlattım. Ondan dolayı Nani bu arada Frank'ten desek tek Frank'ten güçlü. Frank'ten fazla seviyesi var. Zaten Frank daha bir seviye. Ben aşağı arkada durayım, tamam mı?
Tamam.
Yanında o var, sesi gelmiyor olabilir. Sen geriye kaç.
Kaçtım.
Dynamite <laughs> 31 canı kalmıştı.
Ben bundan içeyim ya. Marlboro'yu bıraktım ben. Boğazımı kuruttum.
Gidip öldüreceğim ben onu.
Canı dolmuştu.
Buna bak.
Oo, güç almış.
Ne?
Para güç almış.
Aa, şurada var.
Ben şunları alayım.
Sen onları ağla dur ben. Ben geliyorum.
Öldürdüm, tamam.
Boşa mı aldım ben bu içeceği?
Oturunca çok içiliyor. Yalnız insan o kadar içmiyorsun da.
Ben şurada biraz pusayım. Canım da olsun.
Sohbet ortamında falan çok içiyor yani.
Ben arabada
Surge var. Gel
Aa, Piper.
gelen
yanıma, gel yanıma.
Uykuyu açmak için ne bileyim sigara alıyorsun.
Ya uçtu.
Uyku da
Search gel. Search git.
hanıma da dedim hep
Bekle, geliyorum yanına.
Tamam, tekrar içecek aldım.
mavilik yaptı.
Search öldü. Pam var. Hayır.
Bekle, ben onları öldüreceğim şimdi.
Yalnız olunca daha iyi. Şey zor.
Pam'in seviye.
Yanında biri olunca en azından sohbet ediyorsun.
Beni Piper öldürdü. Pam'in arkadaşı Search bu arada.
Evet.
Bak oraya gel, oraya gelmeseydim belki kazanmıştık. Neyse, bu arada yanımda o ama sesi gelmiyor olabilir. Bir de dışarıdayız. Savaşçı seçiyor.
Evet.
İkimiz de eksi almadık. Üçüncü olduk diye. Tik al. Tiki al.
Tamam.
Tik'in zaten ultisi biraz daha farklı diğer atıcılardan. Ve Dynamike ve Barley oyun ilk çıktığında vardı. Yani Tik sonradan gelen bir karakter. Şuna vuralım.
İnternetim çekmiyor.
Ay, dışarıda olduğumuz için. Aa, Frank Spike, Frank Spike var.
Kapattım.
Short var. Short'u hallettim, Pam yine.
Numaralar nereden buluyorlar bilmiyorum.
Yine arkadaşı Pam.
Ben
Git git git.
Her yerde.
Git sen atıcısın, git.
Aslında yasak.
Gelme ya.
Çok ciddi şey var, cezaları var.
Osman neden oraya gidiyor?
sen git diyorsun, gidiyorum.
Eskisine göre daha azaldı ama. Zaman çok bir.
Gitme diyor.
Bir şey olmaz, ben atıcıyım sonuçta.
Ben gitme dedim.
Duvar arkasına.
Faktörikçiler. Nereden buluyor? Daha ömrümde faktörük yaptırmış değilim abi.
Dur. Sen beni koruya dur.
Nereden buluyorlar bilmiyorum numaramı.
Ben ultimi atacağım.
Kardeşim benim ihtiyacım yok. Silin numaramı. Beni aramayın.
Bu arada
At burada.
Ben yaptırmam diyorum.
en gıcık ikili olduğumu da...
Ben
Arıyor.
Ya.
Bugün yardımcı olalım.
Duvara çarptım.
Cuma günleri cuma mesajı atarlar.
En gıcık ikiliyiz bu arada.
Abi kriz geçirtiyorlar ya.
Hayırlı cumalar.
Hayır ya. Bana gelecek şimdi.
Ardına da işte faturalı çekleriniz varsa yardımcı olalım.
Tamam kaç.
Ardına da o geliyor.
Bu arada Pip çalıda dışarıda olarak görünüyor.
Her hafta iki kere arıyorlar kimseye.
Değil mi?
O kadar da silin kardeşim oradan numaramı diyor.
Değil mi?
Geldim.
Bak.
Tamam İbrahim Bey siliyoruz diyorlar.
Önce susalım.
Yine.
Tamam ben onu öldürdüm. Yok öyle.
Gitmesini engelledim. Max var. Max öldü galiba. Hala iki. Max'i öldürdüm.
Çok sağlam da oranları var.
Max'i ben öldürdüm.
Çok sağlam da oranları var.
Attığım şeye değdi, öldü. Nita ölürse. Ana! Nita'nın canı az. Hayır ya. Ayısını çıkardı, hayatta kaldı.
Yani bir adam
Ayısını çıkarmasaydı ölmüştü.
bankaya koyup kullansa daha
Değil mi?
Ya şu ayı bir gitmiyor.
mantıklı değil mi?
Ya dedim.
Böyle bir şey.
Ultim.
Factoring bankada kredi limiti bulamayan, yalnızca ağırlıklı çeki teminatla uğraşarak
Max'ten daha hızlı değilmiş.
Yine kupa kaybetmedik ama.
firma yani böyle bankada işini gördüğü factoring değil.
Fazla kat. Bu arada sen kaç kupa oldu?
O da zaten büyük ihtimal bankaya yaptırıyordur abi.
61.
6000
O kadar hangi birinin aklına gelecek?
Ben karakter değiştirsem mi?
70.
Onlar da bir yerde firma yapıyor ama onların için öncelik çekin
Ben tiki değiştiriyorum. Jesse alıyorum.
Ben de Gale mi olsam?
sağlanma. Tabii bizim için de öyle ama bizim için önce müşteri o teminat sonradan
Olur. Gale al.
Ama hepsi almak istemiyor.
geliyor. Tabii. Yani biz
İnşallah.
Çünkü çok gidiyor.
firmaya, firmanın mali bölümüne kredi verirken onlar direkt çeke veriyor.
Nani benim en güvenli karakterim.
Aradaki fark o. Öyle olunca da biraz risk primi yüksek.
Ben uçtum.
Onun için de oransal indiriyorlar yani.
Aa, bu arkadaşlar şaka yapacağım.
Öbür türlü bankaya gidecek kredi limitine yok, onlarla uğraşmıyorlar.
Aa, bir Gale daha.
Gidiyor, veriyor faktoringi, alıyor parayı.
Allah.
Tamam.
Sakın.
Eskinin çek kırdırma muhabbeti.
Ya ben neden buraya koydum?
Halk arasındaki çeki kırdırma.
Kaçman lazım.
<laughs>
Yoksa ölürsün.
Ya!
Onlar da uyandı artık.
Hı?
O trambolinden zıplamayacaktım.
Fatura istiyorlar diye. Onlar da uyandılar diyor.
Endişeden orada takıldım.
Ne, ben ne alayım sence? Sen öner.
Bugün faturası çek mi varmış dedim.
Güçlü bir karakterini al.
Faturalı
Ne alayım?
Güçlü bir karakteri.
çeklerinizde yardımcı olalım dediler.
Seviyesi düşük mü, yüksek mi?
Faturası çek mi var dedim. Nasıl yani?
Yüksek, seviyesi yüksek ama
7 seviyem var.
Bir iş yaptıysan çek alırsan onun faturası vardır illa ki
El Primo.
evet, ama
dedim.
21 rütbe.
Sizden niye arıyorsunuz?
rütbe olmaz.
İhtiyacım yok diyorum. Siz hala soruya not düşün diyorum.
O zaman
Yine arıyorlar, yine arıyorlar.
Başka
17 yok. 18 rütbe Shelly alıyorum o zaman.
Abi şey.
tamam.
Tamam.
Hangi yıldız ki?
Yani çok ufak bir de hiç durmadan insanı rahatsız ediyor.
O çok tuhaf ya.
Şuraları alalım gel.
Bangkok'ta da var.
Burada Gale'ın bir özelliği var. Attıkları şöyle şöyle oluyor.
Ben biraz vuruyorum, sen al. Al al.
Bir de nerede işim var? O arayı denk getiriyorlar.
Ben buradan gideceğim.
Meşgul atıyorum bir de arıyorlar. Meşgul atıyorum bir de arıyorlar.
Çabuk gel.
İstersen buraya gelip kaçabilirsin.
Meşgul anlamam.
Hangisini yapayım?
Gel bunları alalım. Birinci oluruz direkt.
Kimse gelmez.
Direkt birinci olabiliriz bunları alırsak. Tamam.
Tamam, şuradan kaçalım.
Bir köşe edinelim kendimize.
T
Buradan kaçalım.
ile başlıyordu da.
Ben şuraya pussam mı? Pus.
Tam lider var mı?
Sen dur, sen şuraya pus.
Bence gel ya, gel gidelim.
Tamam.
Rampadan zıplarlarsa.
O arıyor.
Ya Dynamike ya.
Ölüyoruz işte. Ben kaçalım dedim sana.
3 tane var ya. Arayan.
Hadi dayan dayan dayan.
İş ismi olan var.
Ama bu sefer Dynamike'lar bizi görmüştü.
Şeye denk gelmiş olabilir. Senin çekim onlardan bir dönmüştür.
Kaçsa orada konuştuğumuz için kaldık.
Bir şey yapılmıştır.
Tamam.
Oradan yakalamış
Konuşmasaydık.
Pusmak yok. Hep
olabilirler.
Oradan mı buluyorlar ki numaraları?
hareket edelim bence.
Tabii %90
Baktı çek sıkıntısız ödendi.
Ama ben biraz pusabilirim çünkü
Bu adam peşine.
Paşa maşada telefon var.
Ben çok pusmamam yani ben de pusabilirim ama.
Ha?
Gümüştepe Mesire alanına girdiniz mi hocam?
sen zaten pusucu karaktersin.
Evet.
Ağır siklet artık ama.
Ormanın içinde misiniz? Tamam.
Piper.
Tamam. Araziye doğru yukarıya doğru çıkın hocam.
Hello. Canını götürdüm.
Ondan sonra sağa dönüyorsunuz.
Ben gidip öldürüyorum.
Yukarı çıktıktan sonra rampayı sağa giriş var. Girdiğiniz binayı görürsünüz zaten.
Kaç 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 kaç. Hemen kaç. Hemen kaç.
Rica ederim, sağ olun.
Kaç kaç. Yanlış kaçıyor.
Abisi buraya bakın.
Ben rampanın yanlış
Müdürüm ne içersiniz? Kahve.
Şey, nasıl saat?
yönde olduğunu görmedim.
Sade.
Rampanın hangi yönde olduğunu görmedim.
Abdullah.
Yok yok yok.
3 tane sade Türk kahvesi.
Ya.
Soda.
Aa vur.
Sade.
Yok, gerek.
Ya. Neden Gale'ım ama bir şey söyleyeceğim de Gale'ım en yakındaki ama bir dakika durur musun?
Gale'ı alma Gale. Gale'ı alma Nani ya.
Arkadaşlar o gitti ama
Ama şu anda iptal ettiler.
işte
Güzel.
Böyle bir proje vardı yani.
Vardı, hala da var bizim buranın içinde ama belediye büyük proje.
ben yine de oynayacağım.
Çok para abi.
O zaman için 2 sene önce ben araştırma yaptığımda 100 milyon dolar
Ha, savaş topunda görev var. Arkadaşlar aklıma çılgınca bir fikir geldi. Tek hesaplaşma.
maliyet
O kadar aydan haftadan sonra
Şöyle söyleyeyim sana. Olduktan sonra da para kazanır. Yani
kazanır abi.
ama çok az yük var ya.
belki 8-10 sene bilmiyorum. Büyüklüğüne bakılır.
Aa, yanımda sen de doğdu ya.
Önce amorti eder. Ama ondan sonra ciddi
Aa.
3 sene abi.
anlamda şey çeker yani.
Balçova'da var ya İzmir'de.
Evet.
Sırf teleferiğe binmek için
3 sene abi.
Samsun'da da var.
gidiyorduk biz.
Resmen.
Yukarıda bir numara yok.
Resmen beni kullandı he.
Yani şehri yukarıdan görüyorsun. Ama teleferiğe binmek için biz gidiyorduk, yukarıya çıkıyorduk, bir çay içiyorduk, geri iniyorduk.
Şuradasın. Ya. Gıç.
Ben de hiç bilmiyorum.
Evet.
Aa, 8 bit.
Bir de şey bulunduğunuz değil.
Hı.
Dışarıdan zaten şey oluyor.
Evet.
Ya orada bir teleferik var. Şöyle güzel.
Gelen Konya'yı yukarıdan gezmiş olacak.
Bir de Şebarus falan var burada. Hani bir aktivite var zaten.
Hı hı.
Gelenler hani ya gelmişken şuraya da bir uğrayayım dese yeter.
Evet. Evet, tabii. Ama maliyeti çok yüksekmiş.
Şey abi. İyi para.
Neredeyse tramvay maliyeti.
Şu an takımlaştım ama şu an bana vurabilir.
<laughs>
Aa.
<laughs> Arkadaşlar hainlik yaptım.
Tramvaylara da iyi para verdim. Tramvay aldıklarında çılgın para verdim.
Yine mi? Allah Allah, neden?
Arkadaşlar hainlik yaptım. Arkadaşlar şu an çok büyük bir hainlik yaptım.
Ebu Bekir.
O 8 bitin kullanıcısı şu an oynuyorsa bana çok gıcık olmuşlar. Nani ile takımlaştı ya. Benle. Onu hayal kırıklığına uğrattım ama. O sendinin çok sendiler güçlü de.
Üşümedin değil mi? Hı?
Ya 5. olacaktım ya da onu öldürecektim. Ana siz takım mı oldunuz?
Ama o tip şeyler daha fazla turist çeker.
Siz takım mı oldunuz?
Buranın arsasını bekliyorum müdürüm.
Konya'nın turist çekemiyor.
Abi şörtler
Burayı ben
Satacaklar mı?
abi takım oldular ya.
yok. Ben burayı bağladım zaten.
Hı.
Benim eski bina 2017'de ben Ecimsil'e döndüm. Bu devlet yerlerinde oturanlar belediyenin de arsası değil bura.
Ya.
Hı.
Hazineydi. Binayı dikenler kimse yer işgalcisi olan ben 2017 yer işgalcisine döndüm.
İkinci mi oldum yoksa üçüncü?
Hı.
Arkadaşlar üçüncü oldum.
Yapı kayıttan 75 bin lira parasını yapıp 1 milyon metrekare yer
Bir hainlikle bir <laughs> şey yaptım
Hı.
Ben onu satışa getiriyorum merkez.
arkadaşlar.
Hı.
O bir olsun, taştasını yine değiştireceğim.
Gale.
Ama ormanlık alan satarlar mı?
Hazine olduğu için, yer işgalcisi olduğu için veriyorlar. Nice orman yerleri var.
Ya bana nasıl tutturuyor bu?
Adamlar Alanya'da kalenin altına satmışlar.
Benim burada olduğumu nereden biliyor?
Neler de var.
Hile mi sen?
Orayı bir bitirirse burayı kaç lira çıkacak mı diyorum.
Hile mi bu adam ya? Benim burada olduğumu çalıdayken biliyor.
Biraz ses.
Şu anda bağış bedeli 3 milyon gözüküyor.
Çalıdayken nasıl görüyor? Ah, hileler.
Ama ne çıkardırlar, ne ederler.
<laughs>
Ay,
Ticari girdim ben burayı.
Hı.
Biraz fazla para yapıyor. Afiyet olsun abi.
Tamam.
Bak şu an burada Sprout vardı ya.
Pandemiden dolayı uzadı zaten bu. Dilekçe sonucu daha gelmedi.
Ya.
Abi
Yok canım. Sıkıntı yok ya.
Neyse dördüncü oldum. Kimse öldüremedim. Arkadaşlar bu tek hesaplaşma takımlaşmadan zor.
Abi bir tane lokum alabilir
Ben...
Yiğit lokum yer misin?
Ebu Bekir nerede? Tamam.
Abi Surge ya.
Senin toparladıktan sonra bak müşteriye yanıma gel. Yakışıklılara bir atış yaptırayım. Tabii abi.
<laughs> Surge o yükler benim de.
Eğer burada üşüdüyseniz içeri geçebilirsin.
Yok. Hava alalım ya.
Biraz esiyor.
Evet, çarpılabiliriz ama hava güzel.
Ne?
Arkadaşlar atıcı bir karakter alsam onunla takımlaşırdım. Takımlaşma videom
Ayakta tutuyor.
O artık usta olmuş oğlum.
Böyle sürüyorlar. Müşteri de sürmeyi biliyor. Öğretemedim.
internetten dolayı bazen.
Eğer benim birader iki teker üstünde gider abi.
Buradan nereye gidiyor?
Yapma oğlum dedim. Müşterinin önünde. Bir şey olmaz abi. Şöyle yan kaldırır.
Arkadakileri gaza getiriyor.
İki tekeri kaldırır şöyle.
Siz
Arkasında adam olsun istersin.
birbirinizle takımlaştınız mı?
O öyle değil.
Ama tehlikeli ya. Değil mi? Yani bu ATV çok aslında sıkıntılı iş.
Denge çok önemli.
Gencova'da bir çocuk ölmüştü böyle ATV'den.
Baba buradan nasıl nereye gidiyor? Baba.
Gencova diyorum Cihanbeyli'de.
Hadi Surge'ü öldürürsün.
Buradan nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki oğlum, böyle dönüp geliyor herhalde.
Hı? Dur.
Nereden geri çıkıyor?
Gezelim gelelim mi orayı?
Aa, bir dahaki geldiğimizde.
Atıştan sonra.
Değil mi?
Ben Nani'yim.
Bunun ağaçlarını geliştirmek
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar
Tamam.
Yeter.
Korumak için yapmışlar.
Ne?
O tahtaları, ağaçları korumak için.
bay bay diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ha.